Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox'ta arkadaşlar Doğal Felaketler oyununun ikincisi çıkmış ve gerçekten inanılmaz oyunlar var. Daha demin oynadım. Kum fırtınası oldu, ışın kılıçları oldu, ondan sonra Pac-Man tarzı bir sürü şeyler var. Ben böyle 5-10 dakikadır oynuyorum. Bu arada levelli arkadaşlar, levelli sistemleri var. Gerçekten mükemmel yani ve aşırı zevkli. Hani değişik değişik oyunlar var. Sizi birden başka bir dünyaya atıyor, eğleniyorsunuz falan filan. Gerçekten çok güzel. Doğal Felaketler videosu arkadaşlar çok çok sevilmişti ve hani ben de bunun ikincisinin çıktığını görünce tekrardan oynamak istedim ve hani gerçekten çok çok beğendim. Eğer siz de arkadaşlar doğal felaketler videosunun daha fazlasının gelmesi istiyorsanız ve bu tarz değişik videonun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra da arkadaşlar kanala abone olduktan sonra yanında böyle zil işareti, çan işareti tarzında bir şey çıkacak. Onu da arkadaşlar işaretleyip tüm bildirimleri gönderdiği tamam dersiniz arkadaşlar. Video yükledikten sonra tamamen anında haberdar olursunuz. Şimdi başlıyor abi. Oo, Coil Noobs bu ne? Bunu bilmiyorum. Benzin ezikleri mi? Benzin şeyleri mi? Vallahi arkadaşlar şu anda oyun başladı da ne olduğunu anlamadım abi şu anda. Vallahi arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Aşağıda biz... Abi bir dakika. Speed Noob var. Aha bunlar bize saldırıyor. Hayır hayır hayır, bana saldırma, saldırma bana, saldırma bana. Abi aşağıda nooblar. <laughs> Abi speed noob. Koş koş koş. Arkadaşlar özel güçlü noob adamlar bize saldırıyor. Yok özel zıplıyor yok bilmem ne. Abi 3 saniye ne olur ne olur ne olur. Ne olur abi ne olur abi. Böyle bir şey olabilir mi? Hani bizim gibi insanları spamlıyor ve zombi gibiler, hani saldırıyorlar falan ve gördüğünüz gibi XP'li arkadaşlar 235 XP var, 2500 XP olursam E rankına geçeceğim yani. Hadi abi. Yeni doğal afet 5 saniye sonra. Abi bir şeyler falan filan fırlatıyor. Yani bu adam silah ateş ediyor galiba, bakalım. Time bomb. Oo, zaman bombaları, tepeden bomba mı yağacak? Bakıyorum şöyle bir. Aa, tepeden bomba yağıyor abi. Buraya yağma ne olur, buraya yağma ne olur, buraya yağma. Abi <laughs> ne olur buraya yağma. Şu anda arkadaşlar çok riskli bir yerdeyiz. Şuraya düşersem aslında bunun altına da saklanabiliriz ama millet neden tepeye çıkıyor herhalde vardır bildikleri ya. Biz arkadaşlar tepede duralım. Aman abi aman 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 aman. Yanımıza düştü. Yanımıza düştü abi. 5 saniye sonra hayatta kalabiliriz. Hayatta kalabiliriz. Koş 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 koş. Koş abi koş abi koş abi koş abi. Aa, tam hayatta kaldık mı? Çok güzel. İşte bu. Survived abi. 105 XP. Çok güzel abi. Eğer şöyle bir 10-15 oyunda hayatta kalırsak herhalde yeni rank'a <laughs> geçeceğiz gibi geliyor yani. Ve yani 7 saniye direkt başlıyor. 10 saniyede bir yeni bir olaylar gelişiyor yani ve abi adam aldı onu ya. Uyuz oldum. Bakalım. Mystery Disaster bu ne? Abi <laughs> abi bu ne böyle? Aa, oha!
Abi sen ciddi misin? Bu ne böyle? Abi <laughs> makinen rastgele silah atıyor. Bomba atıyor sürekli. Oha abi bu ne böyle? Abi etrafı sürekli bombalar atıyor, oklar atıyor, silahlar atıyor. Bizim <laughs> adam ateş ediyor buradan, ateş ediyor, makine ateş ediyor. Çılgın mısın oğlum, saklan, öleceksin öleceksin. Vallahi ölecek şimdi, iyi izleyin. Ben size söyleyeyim, ölecek şimdi. Aha ölmedi. Hepsi yanına gidiyor. Oha hala ölme, tepesine çıktılar. Adamları kafası çalışıyor abi. Tepeye bir şey atamıyor çünkü sürekli etraflara fırlatıyor. Ve hayatta kalıyorlar. Abi vallahi kafaları çalışıyor. Biz arkadaşlar kaybettik. Wipeout olduk. Wipeout. Şunu alalım da. Ekstradan bir 20 XP midir artık, 20 coin midir bilmiyorum ama toplayalım onları. Ve abi bir dakika, ben şuraları bir yere saklayayım. Bu arada arkadaşlar değişik haritalar var. 5-10 dakikada bir yeni haritalar açılıyor. Çünkü haritalar arkadaşlar mahvolduğu gibi öyle kalıyor. Yani sürekli yenilenmiyor. Tsunami. Abi tepeye çıkmamız lazım. Burası en yüksek bir yer. O geliyor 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 geliyor. Geliyor abi. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur abi, ne olur abi, aman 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 aman. Aman oha. <laughs> 5-10 kişi birden öldü. 5-10 kişi birden öldü. Bir daha tsunami gelmez de. Oo hayatta kaldık, güzel. 5 kişi hayatta kalmışız abi. Böyle bir olay olamaz. 142 XP verdi. Fazla XP verdi yani, fazla az kişi hayatta kaldığı için. Abi o değil de. Keşke tepeden inmeseydim ya. Tepede durmak her zaman iyidir abi. Tepeye koş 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 koş. Koş abi. Tepeye. Tepeye çıkamayacağız arkadaşlar. Vallahi tepe abi, kum fırtınası. Kum fırtınası abi, sıkıntı büyük. Kum fırtınası abi, seni fırlatır mırlatır uçurur uçurur, ne oldu belli olmaz. Abi neden tepeden indim ben ya? Abi çok hata yaptım ya. Vallahi arkadaşlar birisinin bizi boostlaması lazım. Abi yardım edin, tepeye çıkmam lazım, yardım edin. Yardım edin adamlar at, gel tepeye, hayır. <laughs> İzin vermiyor tepesine çıkmama. Bir dakika hop. Zıpla beni, zıplat beni, zıplat beni. Boost boost boost. Hayır hayır. Beni de boostlayın. Adam çıktı tepeye, bir dakika. Abi aman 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 aman, canımız falan filan azalıyor ara sıra arkadaşlar. Oo tepeye çıktı. Tamam burası güzel. Burası güzel ve hayatta kalacağız büyük ihtimal. Aynı kum fırtınası arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oralardan Survivor. İşte bu abi. İşte bu. Fazla kişi hayatta kalmış. Kum fırtınası o kadar zor değil ama ben şeyle karşılaşmıştım. Hem ışın kılıcı hem de kum fırtınası. Hem bir yandan kum fırtınası, bir yandan ateş ediyor ışın kılıçları falan filan. Herkes ölmüştü zaten ondan. Bakalım ne olacak abi. 2 saniye, 1. Flash Flood. O bu ne abi, bunu bilmiyorum. Gerçi bilmediğim yüzlerce şey var ama arkadaşlar bizim şey almamız lazım. Menü diyelim. Upgrade gear mı?
O bir dakika. Asit alıyor. Abi tepeye gelme, burada kal. Arkadaşlar iyi ki en tepeye çıkmışım. İyi ki en tepeye çıkmışım, yoksa ölüyorduk abi. Ve hayatta kaldık mı şu anda? Yükselmez değil mi daha bu? İnşallah yükselmez. Canınız azalıyor çünkü arkadaşlar. Aşağıda durduğun sürece canınız azalıyor ve şu anda bunlar da her an ölmek üzeredir ve onlar da iyi yırttı yani. Vallahi iyi yırttılar yani. Şey yapalım. Menü. Disaster değil. Upgrader bu değildir herhalde ya. Yok abi bu değil. Biz abi şu iler shop'tan sanırsam bir şeyler alacağız abi. Ben burada bekleyeyim de. Vallahi ya da gidip alsak mı ya? 777 coin'imiz varmış. Bu ne? Rating tacos. Bu ne abi? Oha! <laughs> Hamburger fırlatılıyor. Sandviç fırlatılıyor. Abi sen ciddi misin? Oha! Abi şu anda sandviç fırlat, tepeden sandviç yağıyor. Abi sakin, sakin, sakin. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Abi yukarıdan sandviç. Arkadaşlar bir sürü yüzlerce değişik oyun var. Yüzlerce doğal afeti geçtim. Abi bunlar ne böyle? Bu ne? Rare. Bunlar sanırsam 1500'e çeviriyoruz ve bize rastgele şansımıza göre item veriyor. En legendarisi arkadaşlar %2 şansla o yeni haritam. Ben asit seçtim abi, bir dakika. 887 coin'imiz var. Bu sakızcı. Bu da sakızcı abi. Hepsi sanırsam bunların sakızcı. O bu da coin almak. O. Bayağı bu şeyle biz arkadaşlar sakız çevireceğiz abi. Sakız kutusundan <laughs> item çıkartmaya çalışacağız ve yeni harita acaba ne? Yeni harita o agalar da gelmiş. Vallahi görmedim arkadaşlar. Panikten vallahi görmedim. Adamsınız agalar. Evet aga. Video. Oo bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Su altındayız. Su altındayız ve balinalar falan filan var abi burada. Kaç altın? 887 altınımız var. Hadi bakalım. Hayatta kalabiliriz abi. Bunu başarabiliriz. Nereye saklansak? Hazine var abi. Oo bak ben oraya giderim. Ama gerçi oraya gidersek de orada çok rahat öyle edebilir. Bakayım oraya gidilmiyor zaten. Aynen cam var arkadaşlar. Şu anda bir akvaryum cam tarzı bir şeyin içindeyiz yani. Abi ne yapacağımı şaşırdım, bir dakika. 30 saniye sonra oyun başlayacak arkadaşlar. İlk bir dakika hani buradan alışverişinizi yapın falan filan diyor biz oyun. Abi bu ne? Çıkan toplarla itemleri birleştirip trade mi yapıyoruz burada? Vallahi anlamadım ama ben bir sakız çevireceğim arkadaşlar. Bu sakızın bir olayı falan. 1000 altına da sakızları birleştiriyor sanırsam ya da bize bir şeyler veriyor, anlamadım ama. Vallahi bir sakız çevireceğim arkadaşlar. Belki item verir, belki sakız verir, bilmiyorum artık. Özel video olduğunu bilmiyordum. Ha, soldan sürekli yazıyor ondan dedi herhalde. Bir şey değil agam. Sokuru, o futbol topu. Futbol topları tepeden top mu yağacak yoksa?
Tepeye bakıyorum. Oha, top yağdı. Aman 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 aman, saklan saklan, kolay gelsin kolay gelsin. Ben şuraya saklanırım abi. Abi gözünü seveyim arkadaşlar. Vallahi billahi çok beğendim. Cidden arkadaşlar. Aşırı çok beğendim. Ve hani eğer siz de arkadaşlar doğal afetleri beğendiyseniz yorumlarda ve beğenilerinizi lütfen göstermeyi unutmayın. Daha fazla arkadaşlar video için normal, yoksa ben arkadaşlar bunu normal olarak bayağı bir oynayacağım. Aman abi. Adam öldü arkadaşlar. Yanımızdaki adam öldü ve son saniye hayatta kaldık. Güzel abi. 110 XP ve MVP, yani birinci olduğumuz için ekstradan da ödül alıyoruz şu anda. Belki rankı da atlatabiliriz bu videoda. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. 5 saniye, 1 5 saniye, 5 saniye. Acaba şu inşaata mı girsem? Bir girelim bakalım abi. Şu inşaata doğru gidelim. Bu arada bayağı büyükmüş yalnız. Pocket Noobs. Bu ne? Ya Rocket Noob'lar. Aa bunlar şey. Yine bu noobs'lar geliyor hızlı hızlı. Bunlar mı acaba? Çık abi tepeye, çık çık. Bunlar lanetli. Vallahi lanetli bunlar. Nerede? Yok bu değil. Roket geliyor bir yerden. Oha. Aa bunlar fırlatıyor. Bunlar fırlatıyor. Bunlar fırlatıyor. Aman abi. Aa burada bir şey var. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Ne olduğunu bilmiyorum ama aldım mı onu da bilmiyorum. Aldım mı onu da bilmiyorum. Kaçıyorum abi. Roket noobslar arkadaşlar. Roket fırlatıyorlar abi. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi aşırı troll yapmışlar arkadaşlar. Öyle böyle değil gerçekten. Survive ve MVP olduğumuz için çok süper abi. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Adamın dibisiniz. O 1149 XP'miz var. Güzel abi, sıkıntı yok. Belki E rankına geçebiliriz. E rankına geçtiğimizde sanırsam aynen o sağda E rank olan var. D rank olan var. Abi çok güçlü adamlar var ya. Vallahi billahi arkadaşlar sıkıntı. Bullet Bill. Mermi Mario mu bu ne? Bu oha! Abi sen <laughs> oha oha oha. Abi bozuka fırlattı ve 10 kişi birden öldü abi. Abi bayağı iyiymiş yani, gerçekten bayağı iyiymiş abi. Wipeout yenildik abi, gözünü seveyim, ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Vallahi warning, bu ne? Ha, yeni bir şey geliyor galiba ya da tehlikeli bir şey mi geliyor acaba bilmiyorum ama 1500 paramız olsun, bir sakız alalım abi şuradan ya, sakız istiyorum abi. Şu aralara saklansam acaba, aynen şurada acaba ölmeyebilir miyiz? Saklanayım mı acaba? Bir saniye. Oha ne oldu? Mister abi saklan saklan saklan. Bozuk acı bu. Galiba bozuk acı bu abi. Rastgele bozuka mı atacak? Şu anda bir şey görmüyor. Aa Guest. Yo. Ne oluyor? Oha. Abi Guest'ler insanlara saldırıyor. Guest'ler insanlara saldırıyor abi. Kolay gelsin, arkaya geçemiyoruz abi. Abi herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Herkesin canı az şu anda. Herkes aynı anda ölebilir abi. Ne olur beni görmeyin. Ne olur beni görmeyin. Sakin. Abi. <laughs> Abi şu anda herkesin canı teker teker azalıyor arkadaşlar. Zombiler saldırdı. Bunlar ne böyle? Abi beni görürlerse işim biter. Beni görürler. Herkes ölüyor şu anda abi, ne olur. Bana gelmeye çalışıyorlar. Bana gelmeye çalışıyorlar. Gelmeyin, gelme, gelme, gelme ne olur. Hadi 3, 2, 1 hadi. Hayır, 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 hayır. Açıyorlar, gel, gel. Son saniye. Son saniye.
Abi boss time. Oha, bu ne böyle boss time? Abi son saniye, yemin ediyorum buraya eşeklediler. Tam böyle buraya hop düşecekler daha. Vallahi 3 saniyeden geriye saydı. Çok güzel ya. Şu an aşırı gaza geldim, bir yandan da aşırı tırstım abi. Boss time. Bu ne? 60 saniye. Ve yine mi cana... Yo. Oha. Mızraklar her yere mızrak fırlatılıyor her yere. Zeus Reis mi geldi? Ne oldu anlamadım. Vallahi ben kaçıyorum abi. Şu tapınak gibi bir yere gideyim. Kolay gelsin size. Siz orada takılın. Siz orada oynayın artık. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama insanların olduğu yerlere arkadaşlar bu mızrak fırlatıyorlar. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Şu anda arkadaşlar ölen ölene. Daha 25 saniye var. Ölen ölene. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Şu anda birinciyiz ve bayağı bir kişi öldü. Oha! 20 saniye. Kolay gelsin. Herkesin arkadaşlar şu anda inanılmaz canı az abi. Arkamdan bir adam daha koşuyor. Arkamdan aga da koşuyor. Kaç kaç kaç. Canını seven kurtarsın. Canını seven kurtarsın. Abi kaç. <laughs> Kaçan kaçan ama herkes ölüyor şu anda. 4-5 kişi hayatta. Onlar da guest. Aa, oha canına bakın abi. Kaçanların canına bakın abi. Herkesin canı çok az. MVP olduk ve coins. Çok güzel abi. Bunda da hayatta kaldık artık, daha başka bir şey istemiyorum abi. Boss fight'ında da hayatta kaldığımıza göre 1400 paramız var. Bir dahaki oyundan direkt sakız alacağım arkadaşlar. Bir sakız alalım bakalım. Bakalım ne olacak abi, hadi bakalım. Next Sanders. Zombi, oha. Kolay gelsin, kolay gelsin. Yandık yandık. Tepeye çıkacak yer saklan. Çekil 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 Berkay çekil. Kolay gelsin, ben buradayım. Kolay gelsin, ben buradayım. Buradaca beni yakalayabilirler mi? Abi zombi. <laughs> Adam nasıl kaçıyor? Koş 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 koş. Abi ben yaklaşmam onlara, ben yaklaşmam onlara. Kolay gelsin, ben yine kaçıyorum. Şu tepesine çıkabilir miyim? Beni tepeye buslayın çabuk, bir dakika. Berkay tepe tepe yaklaş Berkay biraz daha oraya. Hadi hadi hop atlayamadım. Neyse 3 saniye abi. Abim 3-4 kişi mefta oldu. Ölüyorlar. Canlar azalıyor ve hayattayız işte bu. 1600 paramız oldu abi ve 3 survival streak. Arda arda arkadaşlar çok hayatta kaldığımız için herhalde bir şeyler verdim. Sana güveniyorum dostum. Bu ne? Ya bu yiyecek içecek sanırsam. Yiyecek içecek istemiyorum abi. Bunlar yiyecek, full yiyecek içecek mi yoksa? Ya sakızcı. Spin dedim. Ne oldu? Vallahi abi şey vermiş, mavi. Mavi kaç? Abi en dandiği çıkmış bize. En dandinin bir ortancası çıkmış ya. Abi güzel bir şey çıksa vallahi şaşarım. Bunları da arkadaşlar böyle birleştirip ekstradan bir iki bir şey daha koyup arkadaşlar buradan bine tıklıyorsunuz ve size sanırsam item veriyor yani. Oha ninjalar, ninja ninja. Abi ninja.
Abi şuriken buruken fırlatıyorlar bunları. Kaç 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 kaç. Herkesin canına zaman benim canım full abi. Yani biliyorsunuz zaten. Oha ninja. Abi gözünü seveyim arkadaşlar, oyunda olmayan yok. Vallahi billahi oyundan olmayan yok. Adam şurikenli kaldı abi. Bu adamı ne yapacağız şimdi biz? Oha. Yeni harita seçiyoruz. Winterville'i seçelim. Ve arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha hani bu gördüklerimiz bu oyunun %10'u. Daha yüzlerce şeyler var. Devamlı istiyorsanız yorumlarda beğeninizi de göstermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.